Tüm sektörün nefesini tutarak izlediği sürpriz bir hamleyle J-Hope adı Kore eğlence dünyasının şanlı yıllıklarına bir kez daha kazındı. Ancak bu kez tamamen farklı bir alanda, her idolün ulaşamayacağı bir oyun sahasında. Kore yayıncılık endüstrisinin Emmy veya Oscar'ı olarak kabul edilen 52. Kore Yayıncılık Ödülleri'nde en iyi şarkıcı ödülü resmen J-Hope'a verildi. Bu sadece bir kupa değil, aynı zamanda onun saf müziğin sınırlarını aşarak radyo ve televizyon alanlarına yayılan ve hükmeden derin etkisinin sarsılmaz bir teyididir. Kore Yayıncılık Ödülleri, KBA, uzun zamandır Kore yayıncılık dünyasındaki en büyük onur olarak görülüyor. Aday gösterilmenin bile bir başarı sayıldığı prestijli bir ödül, kazanmaktan bahsetmeye bile gerek yok. Organizasyon komitesi seçimlerinin gerekçesini açıklarken övgü dolu sözlerden kaçınmadı. Her kelimesi mutlak bir takdirin ağırlığını taşıyan bir övgü beyanı. K-pop'un küresel konumunu yükseltmede ve popüler müziği teşvik etmede öncü bir figür olarak tanınıyor, benzersiz müzik yeteneği ve dünya sahnesinde büyük bir etki yaratan enerji dolu performanslarıyla. Bu duyurudaki her bir kelime boş bir pohpohlama değil, J-Hope'un sanatsal yolculuğunun kesin bir özetidir. Benzersiz müzik yeteneği, bir Kpop idolünün müziğine dair tüm önyargıları yıkan cesur solo albümü Jack in the Box'ı anımsatırken, enerji dolu performanslar ise tarihi Lollapalooza sahnesine hükmeden alevler içinde bir J-Hope imajıdır. Dikkat çeken bir diğer nokta ise bu zaferin sahibi J-Hope'un bu tarihi anı bizzat sahnede karşılayamamasıydı. Programın sunucusu saygıyla duyurdu. K-pop'u tüm dünyada iz bırakan küresel sanatçı J-Hope'u tebrik ederiz. Ne yazık ki program çakışması nedeniyle bugün aramızda olamıyor ancak bu değerli kupanın kendisine ulaştırılmasını sağlayacağız. Bu yokluk üzücü olsa da adının gizemini ve gücünü daha da artırdı. Bu, o ortaya çıkmasa bile J-Hope'un etkisinin en prestijli ödül törenlerinde onurlandırılacak kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bu kupa sadece kişisel bir ödül değil, aynı zamanda Kore eğlence endüstrisinin BTS üyelerini sadece idoller olarak değil, kitle iletişim araçlarının her yönünü derinden etkileyen kültür yaratıcıları, kapsamlı sanatçılar olarak gördüğünün bir işaretidir. Her sanatçının arzuladığı bir takdir. Bu arada ve tanıdık bir tüketim ürününü küresel bir kültürel fenomene dönüştürerek kendi tarzında bir deprem yaratıyor. Marka elçisi V'nin yer aldığı Coca-Cola Zero'nun en yeni reklamı nihayet yayınlandı ve anında sıradan bir reklam filmi tanımının çok ötesine geçti. Bunun yerine bu stil, ferahlık ve V'nin karşı konulmaz büyüsü üzerine 60 saniyelik bir manifestodur. Video özgür ve rahat bir imajla başlıyor.
Ve Coca-Cola'nın kendine özgü kamyonunun üzerinde oturuyor. Vücudu müziğin ritmine göre gelişigüzel sallanıyor. Sanki tüm dünya onun sahnesiymiş gibi yüzünden parlak bir gülümseme eksik olmuyor. Sahne sıradan hayatın sıcağına ve sıkıcılığına gömülmüş, hem fiziksel hem de zihinsel bir tutsaklık içindeki insanlarla karşılaştığında değişiyor. İşte tam bu anda ve yaramaz ve manidar bir ifadeyle büyülü ve havada kalan bir cümle kuruyor. Biraz heyecan lazım gibi. Anında buz gibi Coca-Cola Zero şişeleriyle dolu bir konteyner beklenmedik bir şekilde açılıyor ve etraftaki atmosfer sihirli bir şekilde değişiyor. Uyuşukluk kayboluyor, yerini gerçek bir festival alanına bırakıyor. İnsanlar toplanıyor, içeceklerini paylaşıyor, yiyeceklerin tadını çıkarıyor ve en önemlisi gülümsemeleri ve pozitif enerjiyi paylaşıyor. Coca-Cola, ürünün çekiciliğini V'nin kişiliğinde özetleyerek mükemmel bir rezonans yaratmayı başardı. Bir marka temsilcisi şöyle dedi: "Sıradan sıkıcı bir hayatın Coca-Cola Zero sayesinde bir festivale dönüşmesini tasvir ettik. Bu video aracılığıyla insanları bir araya getiren ferahlatıcı lezzetin çekiciliğini aktarmak istedik." V'nin kendisi de kampanyanın mesajıyla derin bir uyum içinde olduğunu ifade etti. "Coca-Cola'nın insanları bir araya getirme konusunda özel bir gücü olduğunu her zaman hissetmişimdir. Özellikle sette herkesle Coca-Cola Zero'yu paylaşırkenki enerji gerçekten çok özeldi." Onun çağrısı, herkes günlük hayatını Coca-Cola Zero ile bir festivale dönüştürmeyi denesin. Artık bir reklam sloganı değil, içten bir davet haline geliyor. Lansman stratejisi de son derece zekiceydi. Tam sürüm önce V'nin resmi Instagram hesabında duyurularak 10 milyonlarca takipçisini ilk izleyiciler haline getirdi. Ve kampanya ana akım medya kanallarında yayına girmeden önce güçlü bir organik yayılma dalgası yarattı. Müzikten modaya, genel atmosfere kadar her şey V'nin eşsiz dünya görüşüyle dolup taşıyor. Reklamı küçük bir sanat eserine, sıradan anları aydınlatma yeteneğine sahip sihirli bir damlaya dönüştürüyor ve V'nin etkisinin dokunduğu her şeyi altına çevirebildiğini kanıtlıyor. Ve ölçülemez etkiden bahsedildiğinde Jin adı bir sanatçının gücünün yepyeni bir tanımı olarak ortaya çıkıyor. Jin'in ilk solo turnesine hazırlık sürecindeki tüm kararları için en büyük önceliği, yol gösterici ilkesi basit ama ağır bir cümlede özetleniyordu. Tüm ARMY'lerle birlikte olmak. HYBE 360 Konser Prodüksiyon Stüdyosu One'in önde gelen uzmanı konser yönetmeni Jung Jae-ha'nın açıklamasına göre Run Seokjin App Tour'un tüm konsepti, Run Jin serisinin markası haline gelen bağlantı ruhunu ve yakın etkileşimi devam ettirmek ve büyütmek etrafında şekilleniyordu. Konser sadece bir gösteri değil, küresel ölçekte düzenlenen Run Jin'in özel bir bölümüydü. Jin'in sahneye çıkıp zile bastığı ve "Dojeon, meydan okuma" diye bağırdığı an, muhteşem bir havai fişek gösterisi gökyüzünü aydınlatarak eşi benzeri görülmemiş bir yolculuğun başlangıcını müjdeledi. Kore, Japonya, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa gibi kıtalar arası 9 şehirde 18 gösteriden oluşan turne, Jin'in sadece ARMY'lerin çok sıkılacağını düşündüğü ve diğer üyeleri beklerken mümkün olduğunca çok yere gitmek istediği için kendine koyduğu devasa bir meydan okumaydı. Tüm ARMY'lerle birlikte olmak taahhüdünü gerçekleştirmek için gösteriler aynı zamanda canlı yayın, Play ve sinemalarda live viewing ile birleştirilerek tüm coğrafi engelleri ortadan kaldırdı. Program yapısı üst düzey müzik performanslarıyla Run Jin'deki gibi interaktif oyunları ustaca birleştiren 5 tur olarak tasarlandı. Konsere Dojeon'u dahil etmek istedi ve bunu daha ilk turdan itibaren başardı. Sahneyi canlı bir grup ve Running Wild gibi şarkılarla coşkulu bir rock festivaline dönüştürdü. İkinci turda Jin telepati oyunu için sunucu oldu ve hiçbir izleyicinin geride kalmamasını sağlamak için sahnenin tüm alanlarını dolaştı. Şöyle paylaştı: "Uzun süre online oyun oynamış biri olarak sadece küçük bir grubun seçildiği etkinlikleri sevmiyorum." Bu yüzden tüm salonu bir oyuncuya dönüştürdü. Üçüncü tur piyanonun başına oturup I Will Come to You ve Abyss'i seslendirdiği kişisel bir meydan okumaydı. Jungjae Ha'ya göre Jin'in kendisinin de bir dojeon olarak gördüğü derin bir andı. Ancak etkileşimin zirvesi dördüncü turdaki birlikte söyleme oyunuydu. Şarkı sözleri çok dilli olarak gösterildi ve on binlerce ARMY'nin sesi BTS hitlerinden oluşan bir mashup'ta Jin ile birleşen en görkemli koro haline geldi. Ve bu durdurulamaz etki sadece konser sahnesinde kalmadı. Küresel reklamcılık haritasını da silip süpürdü ve yeniden şekillendirdi. Konuşan rakamlar inkar edilemez bir tablo çizdi. Jin, Forbes Korea ve Idol Champ tarafından düzenlenen reklam dehası Idol anketinde percent 43.83 oyla 1 sırayı mükemmel bir şekilde kazandı. American WWD dergisi, Jin'in Alo Yoga'nın elçisi olduğu haberinin sadece bir günde 3-6 milyon dolar, yaklaşık 560 milyon yen değerinde medya etkisi yarattığını bildirdi. Instagram'daki bir gönderisinin değeri 1-2 milyon dolar olarak belirlendi. Lüks mücevher markası Fred'de Jin'in taktığı 10 milyonlarca yen değerindeki ürünler anında tükendi ve hatta web sitesini çökertti. Gıda sektöründe Ottogi'nin ABD şubesi Jin'in Jin Ramen için model olmasının ardından satışların percent 19.
Arttığını duyurdu. Küresel CEO'lar da hayranlıklarını gizleyemedi. Alo Yoga'nın başkan yardımcısı onu değişim yaratabilen bir sanatçı olarak adlandırırken, Fred'in CEO'su onu küresel ününün yanı sıra üstün bir asalete sahip özel bir varlık olarak tanımladı. Sahneden reklam kampanyalarına, askerden döndükten sonraki "her zaman yanınızda olacağım" sözünden, ekrandaki her bir gülümsemesine kadar Jin sadece bir sanatçı olmadığını, bir marka, milyonlarca kalbi birleştirme ve harekete geçirme yeteneğine sahip bir kültürel fenomen, oyunun kurallarını yeniden şekillendiren gerçek bir güç olduğunu kanıtladı.